Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efe paten kayıyor. Gördüğünüz gibi ayaklarını öyle yere vurma çocuğum. Düzgün kay. Evet, bizim bu Efe, Efe paten kayıyor arkadaşlar. Gidemiyorum diyor arkadaşlar. Çok kolay zannediyordu. Ha, öyle yapma ayaklarını. Patenleri giyince hiç kolay olduğunu olmadığını anladı arkadaşlar. Nasıl Efe? Ha şöyle bak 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 gidiyor. Vın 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 motor gibi gibi gitti Efe. Evet, vın vın vın. Ne oldu Efe? Kayamıyorsun galiba. Peki ayıcıksız kayabilir misin? <laughs> Efe, ayıcıksız kayabilir misin? Hadi kay bakalım ayıcıksız.
Sana doğru geleceğim.
Hadi gel bana doğru. Efe ayıcıksız daha güzel kayıyor. <laughs> Düştü Efe arkadaşlar. Aleyküm selam Elif. Efe kayıyor arkadaşlar. Düştü arkadaşlar Efe.
Yürüme anneciğim.
<laughs>
Efe yürüme. Böyle kay. Yardım etsene Elif çocuğa.
Arkadaşlar Efe paten kayıyor. Yere düşüyor. Ya şu, şu çocuğa bir abone olun, bir like atın ya. Hep sürekli düşüyor arkadaşlar. Bakın bakın arkadaşlar. Ama gülmeyin ha.
Hadi sen ona yardım et.
Burada şey yapar mısın ha?
Ve
Gel şimdi ben sana öğreteyim paten kaymayı. Şimdi buraya tut beni. Şöyle hadi.
düz gitmeyi öğret ona. Düz gitmeyi öğret.
Düz ama bas bas. Bırakma beni, tamam mı? Ha, hadi.
Böyle yürü Efe, yürü.
Ayaklarını böyle yap böyle.
Böyle evdeki patenlerleymiş gibi yürü.
Ha ha öyle.
Vurma öyle.
Vurma yere, vurmadan yap. O zaman arkandan tutayım seni ben. Şöyle ha.
Efe evdeki patenlerle nasıl gidiyordun? Aynı şekilde git. Efe öyle yapma.
Ha öyle. Hadi hadi. Al sen şeyi al. Pengueni. Penguene git hadi.
Eldiven ister misin?
Ha.
Tamam Efe.
Penguenle git. Elif ne yapıyor orada? <laughs>
Arkadaşlar Elif'e bakın. El salla.
Efe yine düştü.
Efe düşmemeye bak. Düşmemeye bak. Düşmemeye bak. Ellerini üşüdü. Eldiven getireyim mi? Eldiven getireyim mi? <laughs> Arkadaşlar Efe ayakta bile duramıyor.
Baba gel sana bir şey soracağım.
<laughs> Arkadaşım. Arkadaşım. Evde ablanın patenleriyle yaptığın gibi yapsana arkadaşım.
Ya yapamıyorum.
Yapamıyor. Ha, hani çok
Kaygan ki.
Evde.
çok biliyordun sen, ben kayacağım ben kayacağım.
Ama evde ablasının patenlerine gidiyor.
Yapamıyorum ki, burası kaygan ki diyor.
Evde dört tekerleklerle, evde dört tekerlekli patenlerle kayıyor, burada kayamıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok komik.
Bak bak bak. Örümcek adam bir de.
Örümcek adam.
Anne baksana.
Yapıyor yapıyor. Aferin oğlum sana.
Öğreneceksin öğreneceksin.
Büyüye büyüye öğreneceğim ben gibi.
Aferin.
Yapanların şutunu yapıyor bu.
Arkaya düşme. Ha şöyle.
Yeter.
Ha yapıyorsun işte.
Ay ay.
Haydi.
Eldiven getireyim ben ona.
Var mı eldiven?
Var.
Getir varsa.
Ama arabada.
Ha.
Poşet attım o uçtum işte.
Poşet uçtu.
Efe eldiven almaya gideyim mi arabaya? Tut babanı.
Tutamıyorum.
Efe. Arabaya eldiven almaya gideyim mi?
Olur.
Şöyle yap bak.
Şöyle yap ellerini. Ha şöyle. Burada indir. Arkadaşlar Efe sarhoş adamlar gibi duramıyor.
Dur ben öğreteceğim ona, dur.
Ayağının üstüne kıstırırsa ayağına senin fena fe, fena pat kırar parmaklarını.
Evet babanın ayakkabılarında demir ver anneciğim, baban
Hani biliyordun?
Bende demir var ayakkabılarımda da, annemde demir yok.
öğret. Tamam ver, ben çekeyim ver.
Benim ayakkabılarda demir var ucunda.
Tamam sen, sen ellerini tut da öğret ona. Efe.
Bu el dur bırak.
<laughs>
Ben oraya kadar gitmeyi deneyeceğim.
Tamam da şu elini içine sok, sakla. Üşümesin elin hadi. Benim ayakkabılarda
Oğlum şöyle tutun. Ya pengueni alsa ya o. Ya şunu öğretsene ona penguenle.
Efe böyle sen bu eline böyle.
Al bak sana ayı. Efe! Bak ayı.
Efe.
Yok yok.
Bak yapıyor yapıyor. Tam tam alıştı alıştı.
Tamam alıştı.
Elif bırak.
Var anne.
Yürüme kay. Yürüme kay. Hop. Pengueni verin ona. Pengueni verin.
Yok kızım yok.
<laughs>
Penguen istiyor musun?
Penguen ver penguen.
Dur.
Yok şu penguenle şunu öğrensin. Efe, Efe, Efe yürüme böyle kay.
Gidelim istiyor mu?
Penguenle kay böyle.
Böyle kay hadi. Ha.
Dur. Efe. Efe. Tut şunu. Hop. Efe gel. Tut şunu. Tut şunu. Şimdi. Şimdi şöyle yap. Böyle git. Hadi. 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 Hadi annem. Aferin. Hadi kay. Hayır böyle iki ayaklarınla git. Bir sağ ayak bir sol ayak. Hop. Bak bak o çocuğa bak nasıl yapıyor. Bak şimdi kalksın. Dur dur dur. Benim üzerime gelme, benim ayakkabılarımda demir yok. Tut şunu. Tut şunu. Aferin. Hadi. Tutun.
Tutundum.
Aferin hadi. Bir sağ ayağından git, bir sol ayağından. Yok sen öğret aşkım gel.
O öğrenecek o. Sen videoya çek. Boş ver sen. Kay Efe. Boş ver sen.
Ya.
Öğrenir o.
Arkadaşlar.
Öyle kay. Aferin öyle kay.
Arkadaşlar bana bakın.
Yürüme yürüme kay. O yürümeye çalışıyor.
Arkadaşlar.
Olsun öğrenecek o. Yürü. Kay Efe yap bir şeyler.
Arkadaşlar bana bakın. Lucky gel. <laughs>
Tamam.
Ay dizlerim vardı.
Sen git yardım et ona.
Baba, ba, anne bana bak anne.
Öğrenecek o öğrenecek. Tek başına öğrenecek o.
Senin ayakkabıların sağlam. Benim ayağıma şey yaparsa canım acır.
Anne bana bak bana. Anne.
Tut tut.
Anne bana bak bana. Ay bana bir şey oluyor.
<laughs> Elime bir şey oldu arkadaşlar.
Dur, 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 dur. Tut, beni, beni tut.
Bak orada market var.
Ya şunu yapmayı öğrenmesi gerekiyor. Baksana. Niye çıkardın ya?
Aa, arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Örümcek adam çıktı.
Hani penguenle panda vardı ya, ben de kutup ayısı selam.
Merhaba kutup ayısı.
Ben arkadaşlarımla oynuyordum. Şimdi geldim.
Bırakayım mı?
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Bırakıyorum.
Senin adın ne?
Arkadaşlarım da orada. Benim adım Kutup Ayısı. O diğer penguenin adı da penguendi.
Arkadaşlar. <laughs> Ya yürümeye çalışma kay.
<laughs>
Yürüme ya yürüme.
Ne yazıyor?
Ya öğretsene çocuğa, yürütme.
A. A. Woo.
Gitme arkaya doğru.
Bak abi nasıl kayıyor bak.
Beni hızlı sal.
Böyle kayma. Bak Efe, Efe böyle.
Hani oh, oh.
Bir
Hani biliyordun Efe?
tamam, korkma, korkma.
Efe hani biliyordu?
Çok fena düştü.
Baba hani biliyordu kayamıyor.
Bırakma, bırakma, düşüyor. Ya yürümeye çalışıyor, kaymıyor ki. Yavaş yap, acele etme. Çok acele ediyor arkadaşlar. Ben de düşecek diye yüreğim hopluyor burada. Arkadaşlar, örümcek adam başarılı. Yine düştü arkadaşlar. Aferin örümcek adam sana. Ya çok şey, çok acele ediyor. Aferin oğlum.
Ama beni hızlı salman lazım.
Nasıl hızlı salman lazım?
Çok hızlı salman lazım.
Nereye?
Aşkım. Babası. Bak şunu öğretsene ona. Şöyle şunu öğret kaysın. Bak böyle kay, böyle kay.
Sonra böyle içi.
Hayır istemem ben, sen düşersin.
Elif çekil şunu yandan kızım, duramıyor. Vallahi ben seni tutamam baban gibi. Hop hop. <laughs> Canım ya.
Öğreniyor ama bak.
Öğreniyor öğreniyor.
Gitme, çıkma dışarı. Ha şöyle bak.
Korkma annem ha. Aferin sana. Hop. Ay yüreğim hopluyor düşecek diye. Ah.
Düştü. <laughs>
Tam şey kalın giyindik ya. Bir şey olmaz.
Ben ne zaman kayacağım?
Tamam dur.
Oldu.
Dur kendisi gelecek o, bırak. Yürümeye çalışıyor, kaymıyor ki.
Benim canım sıkıldı. Kayacağım.
Öğrensin kardeşim, bekle.
<laughs> Anne bak ışıklar.
Gel kardeşinin yanına gidelim.
Ben gitmeyeceğim.
Gel.
Sen bana sürükleyerek hadi.
Arkadaşım kalkar mısın? Kalk.
Hayır kalkmam arkadaşım. Kalkmam ben arkadaşım.
İlk önce öğren. Ha bak öğreniyorsun.
Tut tut. Ay ay.
Kask var kafada, korkma. Dur.
Tamam da elleri üşüdü.
Öğrendim.
Aferin. Anneciğim tut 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 çocuğu.
Peki. Ya
Ya şöyle kaysa okey, o yürümeye çalışıyor. Öyle değil, öyle değil. Sakin ol. Bana doğru bak Efe, bana bak. Efe.
Geldim.
Efe. Efe. Efe bana bak.
Anne baksana sürekli.
Böyle.
Benim ben ayakkabı olmadığı için yapamıyorum. Buna bir tane.
Ayakkabı.
Ne oldu? Çok bilmiş. Arkadaşlar abone oluyor musunuz?
Oluyorlar, oluyorlar.
Oluyor musunuz? <laughs>
Sizin takipçileriniz olmuyor ama diğer
He.
Canım sıkıldı.
arkadaşlarımız oluyor.
Gizli gizli izlemeyin arkadaşlar. Kendinizi belli edin. Yazın, yorum yapın. Abone olun.
Benim canım sıkıldı.
Bizim var öyle birkaç tane arkadaşımız.
Var bir, bir aynen bin üç yüz tane gizli izleyen var arkadaşlar. Ben herkesi görüyorum.
Biz görüyoruz.
Gizli gizli izlemeyin. Abone olun.
Arkadaşlarımız izliyor. Öyle gizli gizli.
Ya üstüme gelmesene.
Hop.
Bakın arkadaşlar, jag ska visa er en gästa. Sevgililer günün kutlu olsun.
Sevgililer günün kutlu olsun anneciğim.
Bak. Sevgililer günü bugün.
Evet.
Bak ben de bu.
Tamam. Hadi gel arkadaşlar.
Yey, sıra bende.
Ve şimdi arkadaşlar aa, videonun sonuna geldik neredeyse. Burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Efe'nin kayak yaptığı, Efe kayak yapmayı öğreniyor buzun üstünde.
Efe, Elif onu bırak.
Tabi dışarısı, Elif onu bırak kızım yerine.
Bırakacağım.
Tabi dışarısı eksi on beş derece arkadaşlar.
Hayır bırakma.
Eksi on beş derecede biz de böyle buzun üstünde dans ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Efe'yi öğrettik.
Baba beni e, biraz benim salar mısın oraya?
Üşüdün değil mi? Hadi gel.
Orayı sal. Bırak.
He?
Bırak. Şurada bir kal.
Düşersin ama.
Baba sıra bende mi?
Sıra sende Elif. Arkadaşlar hoşça kalın, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve düştük. Haydi bay bay. Arkadaşlar bay bay deyin bakayım.
Videoya like atın, abone olun, yorum yazın. Herkese görüşürüz YouTube ailesi.
Gitme Efe.